Anneciğim şöyle. <laughs> Bak. Aa. Hadi hepsini yap. Aa. Yap. Bir böyle yapacaksın. İyi, hızlıca. Bak. Gördün mü? Sular akmıyor. Ya Mira. Heh. Bir daha hızlıca yapacaksın anneciğim, hızlıca.
Ama oluyor ki anne.
Bak ben sana göstereceğim bak. Böyle hızlıca. Tamam mı? Hadi. Bir daha hızlıca.
Tamam.
Evet. Heh, böyle işte hızlıca. Bir tane daha kalem yap şimdi.
Acaba bir tane daha.
Bir tane daha hızlıca yap da kalem, sularımız akmasın anneciğim. Anneciğim delme, hızlıca dedim ya Mira, böyle yapacaksın. Suları akıtma. Bak böyle hızlıca. Hadi.
Şöyle anne bir dakika.
Anneciğim hızlıca bak. 1, 2, hop böyle.
Bir, iki, hop.
Evet aynen böyle anneciğim. Aferin sana.